Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size gördüğünüz üzere bir server tanıtacağım. Bekle. Ya. Arkadaşlar, ben bir şey unutup geleceğim. Hemen bekleyin. Dakika. Aslında boş ver ya. Bir dakika arkadaşlar, bir arkadaşım burada da. Nerede o Emre, onu bakacağım. Bu arkadaşlar aha şurada dur. Gitti lan. Nereye gitti? Kayboldu la. Emre. Bir dakika arkadaşlar, ben burada bir durduracağım. Geri geldik arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk başta şimdi şöyle bir lobi. Hemen baskın yedim, kusura bakmayın cidden. Geri geldim arkadaşlar, kusura bakmayın. Orada dur. Bekleyin. Moderatörle bir kontrol var da. Şimdi arkadaşlar lobisi şöyle lobi, şöyle parkur var. Morphincraft gördüğünüz üzere. Optifine'e giremedim, kusura bakmayın cidden. O bir hata vardı Optifine'da. Cidden kusuruma bakmayın arkadaşlar. İnşallah sesim de güzeldir, kayıt ediyordur. Anladım, FPS'im çok şöyle 22 FPS falan. Morphincraft işte güzel bir parkurlarla güzel, bayağı eski bir server. Bayağı iyi, tam yani bayağı güzel bir şey. Ben sevdim. Ben eski oyuncularından biriyim ve kanalım oldu. Kanalım olunca tabii ben de çekim yardım YouTuber'lık şeyi alayım dedim. Siz de inşallah beğenir gelirsiniz. Çünkü güzel bir server. Bazı şeyler olursa da bile güzel. Ben size lafı tutmayayım, direkt şuradan sonuç seçimimden PvP silli arenamız var. Skywars, Arena PvP, Ultra Hardcore Survival, Skyblock, Egg Wars, Faction, bir de Survival Games. Buradan öğrenebiliyoruz. Burada lobby VIP bilgi, böyle VIP'lerin şeyi falan var. Almak için zaten kurucunun şeyi müzik kutusunda zaten şöyle koyalım. Şunu çal.
Yani çok bilmiyorum ben, yani ilk defa gördüm bunu. Şimdi şunu alınca FFP'ye girelim. Ben tabii öleyim. Şuradan gördüğünüz üzere bekle bakayım. Tabii eski Arena PvP falan geri gelsin mi diye bir vote var. Ben verdim. Onun verdiğim şey de şu yes. Şurada markete girince burada sizin point şeyiniz olacak ve benim pointim şuradan bakalım. Pointim benim 161 pointim var. Bayağı kötüyüm. İlk size girince size buy dolar bulunca da zaten buy dolarları zaten anlamını biliyorsunuz. İşte dolarları alıyorsunuz. İlk ne zaman kusura bakmayın, aşkım tuttu. Buradan kit filan. Burada size ne zannediyor? Aslında kullandık. Önce şöyle bir dur. Bazı hani hack olanlar direkt banlanıyor. Bende lag var. Kesinlikle bende lag var. Server'da lag yok çünkü benim internet biraz kötü. Şöyle bir adam keseyim. Korkuyorum baskın yiyeceğim mi dedim. Lag oldu bak yine bende. Yine bende lag oldu. Yine lag oluyor bende. Şu an adam orada golden apple yiyor. Bakın golden apple yiyince zaten kaçacaksın. Adam kesince size golden apple vermiyor. Sizin elinize veriyor. Envanterinize veriyor. Siz envanterinizden yiyorsunuz. Bence çok güzel bir taktik yapmışlar. Ben tebrik ettim. <laughs> Adam küfür ediyor işte. Hack açanlar falan var arkadaşlar. Hack açanlar zaten direkt SS alıp ya da bir kurucunun şeyini yaparsanız direkt banlatıyorlar. Böyle lag var bak, görüyor musunuz? Ananız arkacı pislik. Niye lan falan. 3 point falan kaybettin ama aslında yazınca böyle hiç point'in gözükmüyor yani, böyle utanç bir şekilde değil. Şimdi ne yapıyorsun? Şunu keselim, bakın size bir şey göstereceğim. Aga önüme keseyim bari ya. Bakın gördüğünüz size aynen bir hacker mesela, bunu SS alıp atabilirsiniz. Madde ne? Biraz ismi tanıdık geldi de. Şöyle göstereyim ben PvP'sini. Hiç face atmayacağım ama yine uzatmayacağım. Bırak atasyon var çünkü. Bak buraya birisi trollemiş herhalde. Şöyle böyle güzel cari uçuyorum bura. Burası işte SG Survival Games'ten alıntı yapmışlar. Map'te şu mesela o adam orada bakın yaşıyor. Öyle güzel. Rüzgar enerjisi falan var. <clears throat> Biraz ses kısım. Çünkü biraz geç çekiyorum desem yalan olur. Geç çekmiyorum arkadaşlar biraz ama hani biraz bu biraz kızıyor, bağırıyorum falan. Şu anda işte baskın yedim. Şöyle güzelcikle olur böyle tanıtıyorum ben. Server'ı oh mis gibi.
Şurada işte hangar mangar. Güzel. Böyle bütün server tanıtım. Fly olsa fly ile tanıtacaktım ama bir adam kessek Golden Apple nasıl olduğunu gösteririz de. Gösteremiyoruz işte. Adamlara kesemiyoruz. Adamlar pro ya. Oha bak görüyor musunuz direkt? Şimdi ben bunu direkt işte ya görmüyor musunuz? Şurada bir uçurum var. Hani bu bot kill olan var ya. Onu vuramadım tüh. Bot kill olanlar falan var. O yer var. Şurada şöyle. Şöyle altında da hop bam böyle güzel. Adamlar var orada taktik yapıp çıkartabilirsiniz. Şurada sarmaşıklarla hani yukarı çıkmak istiyorsanız da şuradan yukarıyla bak buradan bir soru düştü. Birisi düştü. Siz görmezse gidin. Bak ha, bu şeyden geliyorlar, tamam. İşte Morphin Craft'ın grubu var, Skype grubu. Beni de eklediler oraya. Ben de geldim, orada konuşuyorum ara sıra. Yani siz de gelin oyuna katılın Emrah'la. Ama videodayım. Videodayım, sağdayım. Bir videodayım. Sağ değil. Evet, şu anda daldım. Öldüm. Sağ as yani. Sağ değil filan as değil. Böyle güzel. Bugün böyle morfin güzel. Hani önem veriyorlar. Neyse arkadaşlar. Şöyle üstümü çıkartayım. Bu da benim çarım yani. Şu an bir dakika. Şuradan ben değiştirmiştim hemen. Dur. Kontrolde. Evet, tamam. Tamam. Hayır, görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bu server çok güzel, bence gelmenizi tavsiye ediyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüntülenmeniz ve yorumlarınız benim için çok önemli. Abone olmayı, abone olun. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bakın hatta size bir challenge yapacağım bakın. Size bir özel. Size bir özel challenge yapıyorum. Oh yeah. Challenge ben. Herkes bana geliyor. <laughs> Sizi öldürmeyeceğim. Oh. Bak atacağım kendimi. Atacağım kendimi aşağıya. Hadi pona. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Vay vay. Vay vay. Bay bay, görüşmek üzere.